Fransa'dan herkese selamlar. Bugün güzel bir araba galerisine geldim. Gayet büyük ve çeşitli arabalar var. Volkswagen, Peugeot, Citroen, Audi, B M W, Mercedes hepsi mevcut. Şimdi bu arabaları tek tek inceleyeceğiz. Güzel video olacağını düşünüyorum. Şimdi hep birlikte videoya geçelim.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Tekrardan herkese selamlar. Şimdi Audi'lerden başlayalım. Dediğim gibi çok çeşitli arabalar var. Golf'ler burada. Arka tarafta Mercedes'ler var. Şu tam arkada bir tane Porsche var. Bunların hepsini tek tek gezeceğim. İleride Peugeot'lar var. Değişik markanın arabaları da var. Elimden geldiğince bunların hepsini sizlere aktaracağım. Şimdi Audi'lerden başlamak istiyorum. Hem burada peşin fiyatları hem de taksitli fiyatları var. Şimdi bunlardan başlayarak videomuza başlangıç yapalım. Evet, burada bir tane Q üç var. S-Line paket. Şöyle göstereyim size. Normal fiyatı otuz bir bin dokuz yüz doksan euro. Aylık taksitle almak isterseniz beş yüz elli dokuz euroya bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. Şöyle bir araba. Hemen yanında A üç var. Sportback S-Line paket bu da. Bunun da fiyatı yirmi beş bin dokuz yüz doksan euro arkadaşlar. Peşin fiyat alırsanız, taksitli fiyatı ise altı yüz pardon dört yüz altmış beş euro. Aylık taksitle bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. Hemen yanında bir tane Audi A bir var. Küçük hacimli bir araba. Bunun yine Sportback. Bunun da normal fiyatı, peşin fiyatı on yedi bin dokuz yüz doksan euro. Taksitli fiyatı üç yüz otuz beş euroya aylık taksitle bu arabaya sahip olabilirsiniz. Yine burada güzel bir S-Line var. S-Line paket var. Şöyle jantları çok hoşuma gitti bunu. Ben biraz önce inceledim bu arabayı. Şöyle jantları da gerçekten orijinal duruyor. Bunun da fiyatı A üç Sportback S-Line paket yirmi altı bin dört yüz doksan euro. Normal peşin fiyatı. Taksitli fiyatı ise şöyle size de göstereyim. dört yüz yetmiş beş euroya bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. iki bin on altı model, yetmiş beş binde bir araba. Çok araba var. Hepsini göster gösteremeyeceğim. Yani biraz böyle atlaya atlaya gideceğiz. Yine burada bir A üç var. on yedi bin dokuz yüz doksan euro bu da. üç yüz otuz dokuz euroya bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. Burada güzel bir renk var. Yine A üç. Böyle jantlarını da göstereyim. Güzel bir rengi var. Değişik bir rengi var. Burada bu rengi çoğu arabada görmeye başladım. Özellikle yeni modellerde. Bayağı seviliyor galiba. Sık sık karşıma çıkıyor bu renk. yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan euro. Taksitle alırsanız beş yüz yirmi dokuz euroya bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. Evet, burada bir tane büyük hacimli bir Audi var. Q beş S-Line paket. Şöyle göstereyim size fiyatında. otuz bin dokuz yüz doksan euro. Taksitli fiyatı ise beş yüz elli beş euroya bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. altmış beş binde bu araba. iki bin on altı model. Evet, burada çok güzel bir B M W var. Ya buna hayran kaldım. Rengi çok güzel. Bu rengi zaten çok seviyorum. Arabada bence çok güzel duruyor.
Yeni kasa bir B M W üç serisi M Sport paket. Şöyle jantları da göstereyim size. Bunun içini de göstermek istiyorum. Biraz yansıma yapıyor ama elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Yani çok güzel bir iç, iç dizaynı da çok güzel. Tasarımı da çok güzel bence. Bunun fiyatı neymiş? Bakalım. otuz altı bin dokuz yüz doksan euro. altı yüz dokuz euroya aylık taksitlerle bu arabaya sahip olabiliyoruz. iki bin on dokuz model. elli dört bin dokuz yüzde bu araba. Gerçekten B M W'nin çok güzel bir kasası. Evet, hemen bu arkada Golf'ler var. Şöyle kırmızı, bu satılmış. Şurada ya-, satılmış yazısı var. Bunun fiyatı on sekiz bin dokuz yüz doksan euro. üç yüz kırk dokuz euroya bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. iki bin on altı model. yetmiş bir binde bu araba. Burada hemen bir tane füme rengi var. Bu da yine aynı. on sekiz bin dokuz yüz doksan euroya. Burada güzel bir Golf var. Evet, bunun Golf yedi N-Line paket iki bin on yedi model. yirmi üç bin dokuz yüz doksan euroda. Aylık taksitlerle dört yüz otuz beş euroya bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. Bakalım bunun içini görebilecek miyiz? Yansıma yapmazsa göstermek istiyorum. Yani içi de gayet şık. Otomatik vites. Burada bir tane Polo var. iki bin on altı model. yetmiş dokuz binde bu araba. on dört bin dokuz yüz doksan euro. Aylık taksiti iki yüz seksen dokuz euroya bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. Yani şöyle hesaplayın arkadaşlar. Burada asgari ücret, yani en düşük ücret burada aylık bin yüz bin iki yüz euro. Yani bin iki yüz euro alan bir adam en düşük maaşla ayda iki yüz seksen dokuz euro ödeyerek bu arabaya sahip olabilir. Burada yine bir tane daha Polo var. on sekiz bin dokuz yüz doksan euro, üç yüz kırk dokuz euro fiyatla bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. Jantları bu arada gayet gerçekten güzel jantları var. Burada bir tane G T I var. Golf yedi G T I. Şöyle yandan da size göstereyim bunu. Bunun fiyatı nedir? yirmi üç bin dört yüz doksan euro. Aylık taksit dört yüz yirmi beş euroya bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. Bu arkamda da McDonald's var. Burada arabanızla gelip buradan sipariş <laughs> verebiliyorsunuz bu arada. Özellikle Peugeot'lar çok tutuluyor burada. Gördüğüm kadarıyla, yani benim yaşadığım yerde inanılmaz derecede Peugeot hayranlığı var. Peugeot gerçekten burada iyi bir pazara sahip. Mesela Renault o kadar çok görmüyorum. Peugeot, Citroen daha ağır basıyor burada. En azından benim yaşadığım yerde. Tek kapılı bu. yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan euro fiyatı var. iki bin on altı model elli dokuz binde beş yüz yirmi dokuz euroya bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. Yani burada aslında Golf'lerin piyasası diğer arabalara göre biraz daha yüksek.
Bunda nedeni gerçekten çok tercih edilmesi.
Geliyor bana.
Şimdi burada Mercedesler var. Bu Mercedes'lere biraz bakalım. Bu Mercedesler ne kadarmış? Daha sonra Peugeot'lara geçeceğiz. İleride de diğer markaların arabaları var. Onlara bakmış oluruz. Şuradan başlayalım. Bu nedir? Class A iki yüz D A M G paket otuz üç bin dokuz yüz doksan euro. Peşin fiyatı, aylık taksit ise beş yüz seksen dokuz euroya bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. Hemen bakalım içini görebilecek miyiz? İçini merak ettim. Çünkü yeni kasa bir araba bu. Yani içi de gayet teknolojik gözüküyor ve güzel. Hemen yanında bunun bir tane beyazı var. Bu gerçi aynı kasa ama değil. Bu neymiş? Bu da Class A. A M G paket. yirmi beş bin dokuz yüz doksan euro. Peşin fiyatı dört yüz altmış dokuz euroda taksitli fiyatı. iki bin on yedi model altmış beş binde bir araba. Yine aynı kasa bir araba. Burada güzel bir makyajlı bir tane Mercedes var. Hemen buna bakalım. Bunu inceleyelim. Şöyle yandan size jantını da göstereyim. Gerçekten güzel jantları var. Şu arkada rüzgarlığı falan var. Neymiş bu, biraz gözükmüyor ama e, Mercedes A kırk beş A M G demiş. iki bin on altı model elli binde kırk bir bin dokuz yüz doksan euro. Aylık taksiti yedi yüz on dokuz euro. Wow, biraz pahalı bir araba. İçine bakalım bunu. Bu özel bir araba ama. Şöyle yani vites kolları falan direksiyon arkasında ama güzel bir araba. Hemen yanında bir tane füme var. Class A iki yüz yirmi D A M G yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan euro. Aylık taksiti dört yüz doksan dokuz euroya bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. Bir de fark ettiyseniz burada küçük motorlu arabalar çok yoktur. Avrupa genelinde küçük motorlu arabalar tercih edilmiyor. Genelde bir sekiz ve üzeri arabalar. iki bin, iki nokta iki gibi. Yani yüksek motorlu arabalar her zaman burada daha çok tercih ediliyordur. Evet, şimdi Peugeot'lara geçelim. Burada Peugeot'lar dediğim gibi Fransa'da gerçekten ciddi anlamda pazarı olan bir marka. Şimdi Peugeot'ları yavaş yavaş başlayalım incelemeye. Evet, bu nedir? Peugeot iki yüz sekiz. Özellikle iki yüz sekiz burada gerçekten iyi tutuluyor ve hemen hemen çok sık gördüğüm bir araba. Bu nedir? Ee, iki bin on sekiz model, kırk beş binde bu araba. on yedi bin dokuz yüz doksan euro, üç yüz otuz dokuz euroya aylık taksitlerle bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. iki yüz sekiz tek kapılı bir araba. Hemen yanında yine bir iki yüz sekiz daha var. on bin dokuz yüz doksan euro bu araba. Aylık taksiti ise iki yüz on dokuz euroya aylık taksit ödeyerek bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. Burada Peugeot üç yüz sekiz G T I var. Değişik bir renk. Biraz daha spor bir paket bu. Bunun fiyatı yirmi beş bin dokuz yüz doksan euro. dört yüz altmış dokuz euro ödeyerek bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. elli beş binde iki bin on yedi model bir araba. Yine burada Peugeot'un üç yüz sekiz G T I, G T I dedikleri bir paketi var.
Bunun fiyatı da on dokuz bin dokuz yüz euro, üç yüz altmış dokuz euro aylık taksitlerle bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. Evet, burada bir tane Peugeot'un iki bin sekizini görüyorsunuz. Hemen bakalım fiyatına. iki bin on altı model. yetmiş yedi binde on dört bin dört yüz doksan euro peşin fiyat, iki yüz yetmiş dokuz euro da taksitli fiyatı iki bin sekizin. Burada bir tane Renault var. Renault Captur. Peşin fiyatı on iki bin dört yüz doksan euro. Aylık taksiti iki yüz on beş euroya. Gerçekten güzel fiyat. Yani böyle, böyle bir arabaya iki yüz on beş euro ödeyerek aylık bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. Biliyorum şu an izliyorsunuz ve komik geliyor size bu rakamlar. Bu arada videoyu izliyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Yavaş yavaş kanalımız büyüyor. Bu da beni mutlu ediyor. Bu konuda da sizlerden desteklerinizi bekliyorum. Şimdi devam edelim. Burada Renault Clio var. Clio dört. Bunun fiyatı da on bir bin dokuz yüz doksan euro. iki yüz yirmi dokuz euro aylık taksitlerle bunu da alabiliyorsunuz. Burada bir tane Mini Cooper var. Şimdi biraz daha bundan sonra biraz daha değişik markalar gelecek. Çeşitli markalar. Burada Mini Cooper'umuz var bir tane. on sekiz bin dört yüz doksan euro. üç yüz otuz dokuz euroya da buna sahip olabiliyorsunuz. Genelde iki bin on altı model arabalar yetmiş bin civarında, yetmiş bin kilometre civarında arabalar gördüğüm kadarıyla. on bir bin dokuz yüz doksan euroymuş. Burada bir tane Volkswagen Tiguan var. Fiyatı neymiş bakalım. otuz bir bin dokuz yüz doksan euro. Burada bir tane Dacia var. Dacia neymiş bu? Duster. iki bin on sekiz model. altmış altı binde araba. on sekiz bin dokuz yüz doksan euro. üç yüz kırk dokuz euro da bunun aylık taksiti. Evet, burada bir tane Türkiye'de en çok tutulan arabalardan bir tanesi de Qashqai. Bakalım burada ne kadarmış bu Qashqai. Şöyle hemen yaklaşalım. Fiyatına bakalım kaç modelmiş. Qashqai bir altı moda, motor on yedi bin dokuz yüz doksan euro, üç yüz yirmi dokuz euro ile bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. on altı, iki bin on altı model yetmiş iki binde daha bu araba. Hemen burada bir tane Kia var. Bu da on dokuz bin dokuz yüz doksan euro, üç yüz yirmi dokuz euroya da aylık ödemesi. Evet. Türkiye pazarında da ciddi anlamda satışı olan ve Avrupa'da da, yani Fransa'da da gerçekten çokça fazla gördüğüm bir araba bu. üç bin sekiz gerçekten çok iyi satışları olan bir model yaptı Peugeot. Şimdi bakalım burada bunun fiyatı neymiş? iki bin on yedi model, yirmi beş binde daha bu araba. yirmi üç bin dokuz yüz doksan euro. Peugeot üç bin sekiz iki bin model.
E, aylık taksidi de dört yüz otuz beş euro. Arkadaşlar yorumlarda bu arabaların fiyatlarını, Türkiye'deki pazar fiyatlarını yazabilirsiniz. Yorumları da bekliyorum. Aynı zamanda, aynı zamanda sizi Instagram'a da beklerim. Orada da güzel paylaşımlar yapıyorum Fransa ile ilgili. Sorularınızı ister Instagram'dan ister yorumlarda bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Burada Peugeot iki yüz sekiz var. on beş bin dokuz yüz doksan euro, iki yüz doksan dokuz euro aylık ödemesi. Şurada bir tane, evet, burada güzel bir B M W var. B M W X dört M Sport. Bunun fiyatı da otuz yedi bin dokuz yüz doksan euro. Aylık ödemesi altı yüz elli dokuz euroya da bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. Burada iki tane Range Rover var. Range Rover'ın dört çarpı dört iki bin on altı model, yetmiş yedi binde bu araba. otuz bin dokuz yüz doksan euro fiyatı. Aylık ödemesi ise beş yüz kırk dokuz euro ödeyerek bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. Hemen içini göstereyim size. Yine aynısı var yan tarafta. Aynı araba. Burada bir tane yine Volkswagen Tiguan var. yirmi dokuz bin dokuz yüz euro. Aylık ödemesi beş yüz yirmi dokuz euro ödeyerek buna sahip olabiliyorsunuz. Yani G T I var. Yani Golf yedi G T I. Sportline paket. iki bin motor. Fiyatı yirmi altı bin dokuz yüz doksan euro. Aylık taksiti ise dört yüz yetmiş dokuz euro. Burada bir tane Volkswagen Transporter var. on sekiz bin dokuz yüz doksan euro peşin fiyatı. Burada bir tane Q beş var. Evet, videomuzu izliyorsanız lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayalım. Burada bir tane Q beş var. Q beşin fiyatına bakalım mı? Neymiş? Ya güzel araba ya. Yani çok güzel duruyor ön taraftan. Fiyatı da ona göre tabii ki de iyi. Q beş S-Line paket otuz yedi bin dokuz yüz doksan euro. Peşin fiyatı altı yüz kırk beş euro ile aylık ödemesi. İçine bakalım, içi nasılmış. Wow, içi çok güzel. Audi bu işi güzel yapıyor ya, iç tasarım olarak. elli yedi binde kilometresi, altmış beş bin dokuz yüz euro. Peşin fiyatı bin doksan dokuz euro da aylık ödemesi. Herkesin hayalinde vardır bu araba. Ülkemizde gerçekten ciddi pazarı olan bir model. Bakalım burada ne kadarmış bu Seat. Seat Leon. on iki bin dokuz yüz euro, iki yüz yirmi beş euro aylık taksitle bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. Burada Seat Leon F R var. Spor paket.
Bunun fiyatı da yirmi bir bin dokuz yüz doksan euro. iki bin motor bu arada bu. üç yüz doksan dokuz euroya da aylık taksitte bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. iki bin on yedi model, elli iki binde bir araba. Şurada güzel bir tane Audi, Mercedes var. A beş Sportline paket. otuz altı bin dokuz yüz doksan euro peşin fiyatı. altı yüz kırk beş euro da aylık ödemesi var bu arabanın. iki bin on sekiz model, altmış beş binde bir araba. Hemen yanında bir tane Mercedes var. Class E A M G paket iki yüz yirmi D otuz yedi bin dokuz yüz doksan euro. Aylık ödemesi altı yüz altmış beş euro. Pardon, altı yüz elli beş euro. Aylık ödemesi. iki bin on yedi model elli üç binde. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince tüm arabaları sizlere ayrıntılarıyla birlikte iletmeye çalıştım. İnşallah güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayalım. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.